Merhabalar. Bu videoda zihin inşası denen kavram üzerine konuşacağız. Her insan hayatının bir bölümünde olduğu insanla olmak istediği insanın aynı olmadığını fark eder. Bu gerçeğe kimimiz kulaklarımızı tıkarken, kimimiz de bir şeyleri değiştirmek için bir adım atmak isteriz. Bu isteğin oluşmasına sebep olan şey farkına varmamızdır. Yaptıklarımızın, yapmadıklarımızın ve yapabileceklerimizin farkına varmışız demektir. Bu bir nevi uyanıştır aslında. Varlığını daha anlamlı hale getirme çabasıdır. Haliyle defolarımızdan kurtulup olmak istediğimiz insana dönüşmek de uzun bir yolculuk gerektirir. Bu yola öylesine bir hışımla çıktıysak ya yolun başında vazgeçeriz ya da ne yapacağımızı bilmeden savrulur dururuz öylece. Bütün eksikliklerimiz üzerimize çullanır çünkü. Bir anda hayatımızda var olan her şeyi değiştirmeye kalkarız. İnsan fıtratı gereği memnuniyetsizdir. Daima daha fazlasını ister. Bir planlama yapmadan sistemsiz bir şekilde bu yola çıkarsak her şeyi bir anda yapmaya kalkıp hiçbir şey yapamayan birine dönüşürüz. Boğuluruz tespit ettiğimiz eksikliklerin arasında. Bu durum bizi geliştirip daha iyi bir haline getirmek bir yana dursun, olduğumuzdan daha kötü bir noktaya getirir. Peki gerçekten olması gereken ne? Böyle bir ruh haliyle, memnuniyetsizlik durumuyla karşılaştığımızda ne yapmalıyız? Detaylı bir analizle başlamak yapabileceğimiz en mantıklı şeydir bence. Kendimize birkaç soru sormamız ve bu soruları tüm samimiyetimizle cevaplamamız gerekir. Ben nasıl biriyim? Ben nasıl biri olmak istiyorum? İşte cevap vermemiz gereken sorular bu kadar basit. Sorular bu kadar basitken bu soruları şu anki benliğimizin ve sınırlarımızın farkına vararak cevaplamak da bir o kadar zordur. İnsanın en çok zorlandığı şey kendine dürüst olmaktır genelde. Hatalarını, eksiklerini, güçsüzlüklerini görmek ve bunları kabullenmek. Çünkü bunu yapmak beraberinde bir hesaplaşma gerektirir. Kişinin kendisiyle ve geçmişiyle yaşayacağı bir hesaplaşma. Bunu başardığımızdaysa olmak istediğimiz insana doğru bir yolculuğa başlarız. Ne olduğumuzu bilirsek ne olmak istediğimize karar verebiliriz. İstediğimiz insan olabilmek, değişmeyi, dönüşmeyi, disiplinli olmayı ve bedel ödemeyi gerektirir. Bir hedefe doğru yola çıkmaya motivasyon yeterken, o yolculuğa sonuna kadar devam edebilmek için disiplin olmazsa olmazdır. Bir an gaza gelmek yetmez yani. Bir insan yalnızca inandığı şey üzerinde disiplinli olabilir. İşte bu yüzden değişmek, dönüşmek isteyen bir insanın yapması gereken şey bir zihin sistemi inşa etmek ve neye neden inanacağını belirlemek. Kendimizi ikna etmemiz gerekir yani. Çünkü zihin sistemi tutumumuzu, davranışlarımızı, yöntemlerimizi belirler ve bunları şekillendirir. Bu sınırlar belli olmadan da bırak bir sonuç almayı, hedef belirlemek bile mümkün değildir. Sınırlarımız bizi biz yapan vazgeçemeyeceğimiz, değiştiremeyeceğimiz değerlerdir. İnanç bir sınırdır mesela. Yememizi, içmemizi, mesleğimizi, kazanç alanlarımızı ve yaşantımıza dair her şeyi belirlememizde bizim seçeneklerimizi belirleyendir. İnancımızın dışında kalan seçeneklerimizin de dışında kalır. Sabit kısıtlılıklarımız da sınırlarımızdır.
Bedensel ve ruhsal olarak belli sınırlara sahip olabiliriz ve o sınırların farkında olmak doğru seçimler yapmamızı sağlar. Sosyalleşmekten rahatsız, insanlarla konuşmaktan ruhsal olarak ızdırap duyan biri pazarlama işi yapamaz mesela. Veya fiziksel yeterliliğe sahip olmayan biri iyi bir polis olamaz. Seçebileceklerimiz tüm seçeneklerden sınırlarımızın içinde bulunanlardır. Coğrafya başka bir sınırdır. Doğduğumuz yer imkanlarımızı belirler. Bu sınırlar üzerine düşündükçe artırılabilir. Doğal sınırlarımızın yanı sıra kendi inşa ettiğimiz sınırlarımız da vardır. Etik anlayışımız ve kendimize yakıştırıp yakıştıramadıklarımız gibi. Buraya kadar sınır diyerek bahsettiğim şeylerin hepsi aslında bizim sistemimizin parçalarıdır. Bütün parçaları uyumlu bir şekilde konumlandırıp hayatımızda uygulamaya yarayan şey ise zihin sistemimiz. Zihin sistemi dediğimiz şey bizim irademizdir. Hayatımız boyunca değişir, dönüşür ve gelişir. Peki zihin sistemi inşası tek seferlik bir eylem midir, bir süreç midir? Bence zihin sistemi inşası tek seferlik bir eylem zincirinden oluşan bir süreçtir. Biraz karmaşık oldu, farkındayım. Kastettiğim insanın hayatının her anında aktif olarak inşa edilmiş bir zihin sistemi zaten vardır. Bu zihin sistemi yaşanan değişimler, öğrenilenler ve gelişimlerle alakalı olarak sürekli yıkılıp tekrar inşa edilir. Bu anlık bir süreçtir. İşte bu yüzden dün düşündüklerimizle bugün düşündüklerimizin farklı olması bizi tutarsız bir insan yapmaz, gelişen bir insan yapar. Zihin sisteminin de insanın da gelişimi son nefese kadar asla sonlanmaz. Bu gelişimin temel yapı taşlarını ne kadar erken ve sağlam oturtursak, sınırlarımızı netleştirirsek, yapacaklarımızı ve yapamayacaklarımızı o kadar net bir şekilde biliriz. Bunu yapmamız da bugünkü doğrularımızın yarın yanlışlarımıza dönüşmesini ve pişmanlıklar yaşamamızı engeller. Yani emeklerimizin boşa gittiği, uğruna mücadele ettiğimiz doğruların yanlış olduğu gerçeğiyle yüzleşmek zorunda kalmayız bir süre sonra. İşte bu yüzden insan zihin sistemini inşa ederken bunun bir hayat inşası olduğunun farkına varmalı, her aşamada gereken dikkati ve özeni göstermelidir. Bilinçli bir şekilde çocuklukta bu inşaya başlayıp doğru adımları atarsak yetişkinliğimizde bu adımların meyvelerini toplarız. Başlarda zorlayıcı olacak, kabul ediyorum. Hayat akarken, herkes yol almaya devam ederken biz bir anlığına durup doğruyu ve yanlışı belirlemeye uğraşacağız. Kendimizi dinleyeceğiz, kararlar alacağız, sınırlar belirleyeceğiz ve bunun yanında hayatı yaşamaya devam edeceğiz. Her geçen dakika biraz daha yaşlandığımızı kabul edersek, bir bedel ödenmesi gerekiyorsa gelecek için bunun en ideal zamanı bugündür, yarın değil. Çünkü yarın bugüne göre daha yaşlı, daha yorgun, daha yıpranmış olacağız. Bugün ödemeyi göze alamadığımız bedeli yarın ödemeyi hiçbir şekilde göze alamayacağız. Bu süreci belli bir olgunluğa ulaştırdığımızda, bunca bedelin meyvelerini toplamaya başladığımızda ağız dolusu iyi ki yapmışım diyeceğiz, emin olabilirsiniz. Diğer insanlar bir tercih yapmak için ecel terleri dökerken senin tercihlerin otomatikleşecek, geleceğini planlamış ve onun için gerekli adımları atmış ve atıyor olacaksın. Sonuç olumsuz olsa bile içinde daima ben gerekeni yaptım diyebilmenin rahatlığı olacak. Bir kitap okumak istediğinde konusu ne olsun, yazarı kim olsun gibi sorularla boğuşmayacaksın mesela.
Bir sistemin varsa şu an okuduğun kitabın başındayken bile daha sonra okuyacağın dört beş kitap, bu kitapların hangi alanda olacağı ve bu kitapları okuyarak ne kazanmak istediğin zaten bellidir. Bir yol düşünün. Her yol ayrımında karşınıza üç yol daha çıkıyor ve her yol ayrımında bir tercih yapmak zorunda kalıyorsun. Bu süreçte yoldan ve yolculuktan daha yorucu olan şey sürekli yaşanan şimdi ne yapacağım hissi ve seçim yapma zorunluluğudur. Zihin sistemini sağlam inşa etmiş bir insanda ise hayatında yaşanma potansiyeli düşük olan konularla ilgili bile gerekli hazırlıklarını yapmış, yaşaması durumunda nasıl davranacağını zihin sistemi belirlemiştir. Buraya kadar beni dinlediysen muhtemelen zihin sistemi derken neyi kastettiğimi ve bunu neden inşa etmemiz gerektiğini savunduğumu anlamışsın. En zor olan şey daima başlamak. Bir zihin sistemi inşasına nereden başlanır sorusuna tekrar dönecek olursak düşüncemi paylaşayım. Bir hafta boyunca her gün sessiz bir odaya geç ve eline bir kağıt kalem al. Sonra aklında, hayatınla, geçmişinle, geleceğinle ilgili ne kadar soru ve ne kadar problem varsa o kağıda yaz. Aralarından birini seç ve üzerine detaylıca düşün. Bu andan itibaren belki o problemi çözmüş olmayacaksın ama artık problemini gerçekten tanıyor olacaksın. Bütün soruları etki alanını genişten dara doğru sıralayıp çözmeye çalıştığındaysa göreceksin ki büyük soruların cevabı daha küçük birçok soruyu ortadan kaldıracak zaten. Bunu yaparken hayatı kaçırma. Bütün bunları hayatın akışı devam ederken, yaşamaya devam ederken yapmak zor olan. Zihin sistemi inşa eden bir insan, bir arabayı tamir eden, sorunlu parçaları değiştiren bir ustadan ziyade ameliyat gerçekleştiren bir cerrahtır. Hasta hayattadır ve sorunu çözerken ve çözdükten sonra da hayatta olması gerekir. Bir sonraki videoda görüşene kadar hepiniz hoşça kalın. Zaman ayırıp dinleyen herkese teşekkür ederim.